Herkese merhaba, herkese günaydın arkadaşlar. Hakan gel. Annem diyor ki ben gelemiyorum. Annem geldi köyden.
Selamun aleyküm.
Sabah sabah.
<laughs> Merhaba, günleriniz aydın olsun.
Uyanmadan annem geldi köyden.
<laughs> Oğluşumla oynaştım.
Bak.
Bak nasıl bakıyor, bak bak.
Az önce öyle bir
Tamam.
Gözlüğüne bakıyor, gözlüğüne.
E, temin çekti aldı ya gözlüğümü.
İşte gözlüğünü alacak o seni.
Şş, sen o gözlüğü kırarsam bana alırsın sonra. Gidersin işe çalışırsın, bu ellerle para kazanacak benim oğlum.
Beş, beş, beş kazanırsın alırsın.
Bez, bez kazanacak oğlum bu. Oh! Bak.
Hiç sabah da aşı olmuş bir çocuk da şey de yok.
Hiç ya, baksana.
Gel. Karmayla hepatit yaptı. Ayakları hiç acımadı. Maşallah var canım, aşıyı ilk aşıyı vurdu, ağ, ağ, ağlamadı bile. İkinciyi vurdu sıkarken o herhalde biraz yağlıydı şeydi.
Maşallah.
O zaman başladı ağlamaya. Hala gözü sende ya.
Annenin senin yavrusu da yavrusu, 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 yavrusu.
Anneannesi alsın diye bekliyor ya.
Hı, sulu, susak, susak. Bak, bak.
<laughs> Bak ben de diyor.
Susak, susak. Özlemişim oğlum, çok özlemişim, çok çok, çok özlemişim bunu. Hı.
Anneanneyi özledin mi sen? Bakayım bir. Aa, özlememiş.
Aa, kime?
az önce öpüyordu.
Öpüyor muydu?
Al, al işte, al, al.
<laughs> Ecrin. Günaydın baba.
Tuttum.
Günah.
Dur, anneannenin gözlüğü gitti yine.
Bana bak, o gö <laughs> gözüm de görmez, vermiyor.
Aa, gözlük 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 gözlük. Abo.
Şşş, gö Evet.
Onun gözü hep gözlükte.
Sen gözlüğü mü özledin? Sen gözlüğü mü özledin? Güleç yüzlü yavrum benim, güleç yüzlü. Oh!
Mis mis de.
Cennet kokulum benim.
Aa.
Nasıl kahkahalar atıyordun sen öyle? Sen öyle. Nasıl kahkahalar?
Derin suyu güzel. Şimdi bak derin suyu özleyecek. Ama gözü şu anda klimada nedense.
Evet.
Klimaya bakıp duruyor.
He.
Alayım mı?
He.
Yoruldun mu?
Vallahi yoruldum ha.
Maşallah. İyice iyi kilo aldı dedi.
Maşallah ya.
Kilo almış yani. Dur.
<laughs>
Hayır, düzelmiyor ki. Heh.
Bayağı kilolu, bayağı kilolu gördüm onu ben.
Bak hala. Bak.
Almış maşallah on günde.
Neyse anneannem bu sefer sana zayıflamış demedi. Kilo almış dedi.
Evet, hep zayıflamış diyorduk. Bu sefer kilo almış bak. E, bu, bu kucakta da taşıyamam ben bunu.
Bak. Aa, taşınmıyor.
Hemen nefesim kesiliyor bak.
Bir de bu sadece bu elle taşınacak. Diğer ele geçmeyecek.
Niye?
Bu buraya böyle bakacak. Bu taraftan bakacak. Diğer geçecek, kafasını çevirmeye üşeniyor beyefendi.
Aa, seni...
Hayır, geçen yolda bana öyle yaptı. Öbür koluma geçmedi. Bas bas bağırdı, bu kolda geçirmiş.
Aa.
Bu kola geçti mi sesini kesiyor.
Seni hımbıl seni.
Artık kuralları var.
Seni hımbıl seni.
Ne yapıyor?
Kuralları var artık Hakan'ın.
Ha, o kurallar zaten abo.
He, onun kuralını ne yaparım ben? Kuralmış.
Benim kolda can kalmıyor onun kuralını işleyeceğim derken.
Hiç bir karış boyunla kural koyacak bize.
Duydun mu?
Şşş, kazırım vallahi o kafayı.
Kabak kafa. Konak kalmamış, gördün mü?
Evet maşallah, baktım ben ona, evet.
Saç da kalmadı yalnız. O konakla beraber saçlar da gitti benim çocuğum.
Ben onları şey yaparım.
Ne yapacaksın? Anneanne kazıyacak senin saçları.
Gür çıksın.
Gir çıksın.
Evet, İsmail'iminki ne güzeldi. Bak yakışıyordu çocuğuma da.
Ama Feyza'ya da çok yakışıyordu.
Evet.
Feyza'nın da kafa yapısı çok.
Baksana şurada kuzuma ne güzel bak.
Hmm, pek güzel benim oğlum. Hala yakışıklı benim oğlum.
Yakışıklı da hani kellikte yakışıyordu.
Şu bak bak. Bir dursa.
Bak bir dursa.
Bak.
Oh, oh, oh.
Oy benim kuzum bu. Hayır, arkadaki kişi açığa baksana.
Orası <laughs> orası vardı zaten.
Şu ay çirkin.
Kel sürekli yattığı için orada aynı o şekilde yatıyor ya.
Gel toş babana koş.
<laughs> Aa, gel koş babana koş, gel koş babaya koş.
Na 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 na. Çirkin bu. Bak. Allah'ım bir sağa dönüyor bir sol.
Hiç durmuyor, hiç hiç. Bak.
Gürteci görmedi gibi görse bir.
Maşallah hiç iğne aşı vurulmuş gibi değil annem o.
Değil değil Allah'a şükür şey değil. Kol, kolumda can kalmadı ki.
Ver oturtacağım mı? Aynen.
Küçük ayı. Bak.
Pufuduk o, pufuduk.
Getirin oyuncaklarımı diyor.
Pufuduk o, pufuduk. Pufuduk o, pufuduk.
Çantasında teyzeciğim oyuncakları var.
Pufuduk oğlum.
Ama iyi gitmeye baş.
Gidiyor mu ileriye doğru?
Gidiyor gidiyor yavaş yavaş gitmeye başladı iyice zaten.
Ha iyi ha. İyi. On günde bayağı gelişmeler var.
Ay. Anneanne gittiğinden beri çok güzel gelişmeler var. Şimdi ablalar gidecek, o zaman ne yapacağım?
Aman anneannesi İsmail, Ecrin ablası beraber kalacağız. Değil mi anneannem?
Sizin hepinizi anneannenize atacağım.
Ha oldu. <laughs>
Bak yani duydun mu? Dur şunu alalım bir. Geç onu tuttu, kaşına bir vurdu.
Bak sen. Ee, artık öyle oynayacaklar tabii.
Ne acıdı ne acıdı.
Bak bak.
Onu da alıyor.
Anneannem. Yavru kuşum, yavru kuşum, yerim senin minik çeneni. Edepsiz.
Vur baba. Daha bitmedi mi İsmail'cim kahvaltı? İsmail niye bu yumurtayı bu kadar çok seviyorsun anlamadım.
Sevmiyorum.
Sevmiyorsun.
Bayılıyor.
Ama anne bir tane yarım şey sucuk, yarım
O kadar çok seviyor ki her gün yiyor.
Evet.
sucukçuk kaldı. Onu nasıl yiyeceğim?
Yarım sucukçuk kalmış o kadar. Onda nasıl?
Nasıl yiyeceğim?
Hayır.
Anneannem bir sürü sosis koymuştu.
Ben öyle yiyemem.
Önce sosisleri yedi yedi.
Yo. Beş tane koydu. Hepsini böyle böyle yedim hatta.
Size de o da kalmadı değil mi anneannen gelince?
Böyle böyle yedim.
Evet.
Hazırlıklar tamam mı?
Evet.
Bir derin suyun hazırlığı var. Derin su babam bir de alacak tatlım. Saat ikiye kadar geleceksin, iki buçuğa kadar.
İyi tamam, bir, bir buçuk saat.
Ama bir şey diyeceğim. Benim üçte dersim var. Dershane dersi.
Yolda girersin. İnternetin yok mu?
Var.
E. Çok mantıklı değil mi?
Evet. Ama ben yolda giderken test çözmeyi planlıyordum.
Yavaş bebeğim.
Hiç olmadı.
Ah canım ya.
Ben test çözebileceğim.
Gittiğin zaman çözersin testini.
Benim bugün dershane dersim yok.
Anneannem dedi ki o tığıyla dedi zor örülür dedi. Ben size şişle göstereyim dedi. Şişle daha rahat örersiniz dedi.
Vallahi siz
Biz saat kaçta çıkacağız yola?
bilmiyorum.
Kim götürecek?
Fatih enişteniz.
Fatih enişte.
İki, iki buçuk gibi burada olman lazım en geç.
Tamam, iki buçuk.
Hı hı.
Şey yapsak ya. Şimdi derin suyu eniştem götürecek, geri getirecek.
Hı hı.
Biz derin suya gidelim, eniştem bizi oradan alsın.
Buraya geliyorsunuz. Hayır.
Niye?
Ber, yoğurdu getirecek. Berrin teyzen yoğurt yapmış. Yoğurt getireceksin bir kavanoz.
İlk sana kavanozda yoğurt getireceğim. Sonra o kavanozu alıp köye götürüp köyden buraya yoğurt getireceğim.
Deniz sen bayağı yakmışsın. <laughs> Sen iyice karıştırdın. Buradan bir tane kavanoz alıp götüreceksin eve. Evden içine yoğurt koyup da kavanozu geri getireceksin.
Köy kavanoz götürmüyorum.
Köye kavanoz götürmüyorsun. Köy nereden çıktı teyzem kavanoz götürmeyi?
Hayır, sen daha demin dedin götüreceksin kavanozda oradan yoğurt getireceksin dedin.
Tamam, evden getireceksin dedim ben sana.
Ha, ben de köy anladım.
Bravo.
Köyden teyzemle getirsen niye gidiyor?
Anneannen de getirdi köyden.
Doğru. Anne, <laughs> evde annemin yaptıklarını getireceğim ben.
Evet, annenin yaptığı yoğurdu getireceksin. Sen gitmiyorsun. Derin su gidiyor, geliyor eve hemen.
Niye? E, hemen bir buçuk saatte.
Evet. Sen de son kez çantalarını kontrol edersin. Üzerinize kal. Feyza sabahını al istersen.
Evet, bence de. Ben de dedim onu da gerek yok dedim.
Al.
Sen niye böyle evet dedin ki?
Ebru teyzen de sabahlıkla dolu çok. Çok soğukmuş.
Nereye koyacağım? Çanta zaten doldu. Hep kalın kalın şeyler var.
Giy de git.
Sivit var. Aynen.
Ha, giy de git. Arabayla gidiyorsun. Başka bir poşete koy. Sanki hani şey üzerine elinde taşıyacakmışsınız gibi. Derin su sende sabahlık var mı?
Yok. Vardı geçen yıl. Şimdi kolları, geçen zaten kolları buradaydı. Şimdi böyle.
Benim sabahlığımı vereyim sana da.
Annemde üç dört tane var.
Hep sivit giyerim.
Hı.
Tamam, o zaman belki bakarsın.
Ya hiç olmazsa pullover'ını vereyim de teyzem, orası soğuk. Giy bari. Buz gibi yani, ne yapacaksın orada?
Hayır.
Annen unutmasın dedi. Ben yatağın üzerine kıyafetlerini koydum dedi. Onları alsın dedi.
Evet, çorap almış bana.
Çorap almış evet sana. Onları mutlaka giysin orada dedi. Çünkü sen çok ince giyiniyorsun Derin Su.
Bu havada çorapsız geziyor.
Evet.
Ama bak çoraplarım var.
Şu anda var.
Şu an var.
O da benim zorum da var yalnız, değil mi?
Anne.
Sen şu yumurtanı yer misin? Bak dersin başlayacak. Ders ne zaman başlıyor?
Ee, bir bakayım beş dakika sonra.
Hemen yemeğini yiyorsun çabucak.
Aa, bizimki de beş dakika sonra.
Aman ya. Of.
İsmail lütfen. Evet arkadaşlar, sonunda evimize gelebildik. Ablamlar gitti mi?
Evet. Gitti. Ta gitti köye.
Ta gitti köye. Ne zaman gelecekler köyden?
Bir, bir hafta sonra gelirler herhalde.
Bir hafta sonra mı? Sen bu kolye çıkıyor muydu?
Hep çıkıyordu. Bir kere böyle.
Aa yine açılmış. Dur bir saniye hemen.
Bak bir kere ben canlı derste şey moladayken hazır, hazırlık yapıyordum.
Tatlım. Hı.
Pat diye düştü sandalyenin, sandalyenin oraya. Ne oldu?
Açılıyor burası, açılmaması. Kolyesi açılıyormuş da. Yine de kal.
Yatınca belki hani ben böyle şeyle dağılıyorum ya.
Hı.
O, onun yüzünden olabilir.
Ablalar gitmiş ya kız.
Gitti.
Ne zaman gelecekler?
Oo, çok güzel ya olmuş.
Bilmiyorum.
Özleyeceğim mi?
Özlerim ablamı da, Feyza ablamı da özlerim.
Hmm. Ama sen de gideceksin değil mi teyze? Cuma günü dişçinin olduğun için.
Evet.
Ay gel sana telefon tutacaklarını gösterecekler. Dur bakayım.
Berrin Yüksel. Ha.
<laughs> Annemin de anlayışına bak.
Aa, güzelmiş.
Benim yaptım biliyor musun?
Seninkini de yaptırıyoruz. Annemki daha güzel olacak.
Benimkini dar deseydim. Şöyle şey.
E, bu benimkisi.
Bir tarafı dar olacaktı.
Annemle babamı mı?
Evet, annem Berrin'le Yüksel yazdır dedi. Bu da Berrin'le Yüksel.
Babam da hep böyle telefonla bir yere koyup
Hayır, seninkisi.
Bunları Fatih de yapar tahtadan.
çeviriyor.
Yapmış ama çok güzel olmuş. Benim bir tarafı dar olacaktı değil mi?
Evet, senin bir tarafı dar değil. Aynı şey olacak şurası. Ama şuraya bir tane daha çubuk atacak, tahta atacak. Şurada da kullanabileceğim, burada da kullanabileceksin.
Burada kullanılmaz bu kadar. Düşer öne. Olmaz o.
Ha şöyle bir şey atacak işte, tahta atacak şuraya. Seni yine dikecek yani o.
Ay, keşke atmasaydı. Benim dediğim gibi yapaydı. Olmazsa on beş lira bir tane daha yaptırırız.
Olmazsa değiştirir. Yok yok, yap şey ay değiştirir o zaten, sıkıntı olmaz.
Önemli değil. Bir tane daha yaptırırız. Hakikaten güzelmiş bunlar.
Emek var sonuçta canım. Benimkisini birkaç defa daha düzeltti.
Yani.
Anneannem yırtıyordu az
Altındakiler şey.
Ha.
kalsın.
Ha?
<laughs>
Anneannem yırtıyordu az kalsın.
Bak bak gel sen. İsmail şeyi tezgahın üzerine koyduğunuz acı biberi getir gel. Bir avuç acı biber aldım. Şey yapacağız gel. Şebnem'den tarif aldım. <laughs> Bak acı biber maskesi.
Hı.
<laughs> Bunu ben iki üç günden beri Şebnem sıkıştırıyorum. Bu Almanya'dan birinden almış bu şeyi.
Ha.
Kullanmıştır bayağı bir.
Faydasını görmüş mü? Önemli olan o.
Görmüş. Niye gülüyor? Biz de deneyelim. Kötü bir şey değil ki. Bak.
Hı.
Ne ya?
Acı biber.
Ver Belgin şunu ver. Acı biber maskesi. Üç tane kırmızı köy biberi.
Şu.
Ufak acı kırmızı olan kurusu da olur. Bir çay kaşığı deniz tuzu. Deniz tuzunu nerede bulacağız?
Bizim evdeki kaya tuzu şey de olabilir.
Olur. Bir çay kaşığı deniz tuzu. E tamam. Aktardan kaya tuzu kapat.
Bastım.
Bu yarım su bardağı.
Yarım su
Elleme.
Ben bastırıyorum.
bardağı suda biberleri haşla. Suyun ılıktan az daha sıcak olacak. Ama kaynamış olmayacak.
Kaynamış olmayacak.
Bu nasıl bir yazıdır ya?
Ya yazı çok güzeldi. Annem görmediği için. Biberleri içine atıp iyice kaşla, haşlanacak. Çatalla ezeceğiz. Tuzu da ekleyip biraz daha karıştıracağız. Sorunlu bölgeye süreceğiz. Eline eldiven tak. Çünkü biberler çok acı olduğu için.
Bir tarafını ellersen yan, yandım anam dersin.
Yandım. Ama bana Şebnem dedi ki bunu bir dedi ilk önce bir yap dedi. Koluna sür dedi. Alerjik reaksiyon yaratırsa dedi yapma dedi. Bu aşırı derecede yakıyor dedi.
Ee, bana yapar.
O zaman sen, ben kendim yapacağım zaten. Hani şeylerde satılıyor biliyor musun?
Sen yapacaksın mı anneannem?
Hayır canım, acı biber şeyi.
Hayır. <laughs>
<gasps> Çocuğa niye yaptın?
Pek güzel baktın sen ya.
Şimdi bunu yapacağım. Acı biber şeyleri, selülit kremleri var ya acı biberli.
İyi hadi. He.
İşte onları bunlar acı biberler yapıyorlar. Ne yapacağım ya?
Yap her yerimize sürelim.
Hiç ama inceltme şeyi de var.
Yandım anam diyelim.
O zaman yaparsın bak.
Aa yaparım o zaman. Çocuğum orada şimdi düşecek.
Ya ne düşecek? Uyuyan çocuk nasıl düşecek ortaya koymuş.
Dur geliyorum ben.
Mutfağa geçiyorum zaten ben. Acı biber.
Geç mutfağa geç.
Evet arkadaşlar, Şebnem'den aldığım bu acı biber maskesi selülitli bölgeleri ve inceltmek istediğiniz bölgeleri uyguladığınızda işe yarıyormuş. Kendisi denemiş, ben dedi selülitlerimden dedi Düzenli olarak yaparsan dedi kurtulabiliyorsun dedi. Bunu haftada iki defa dene dedi. Ama denemeden önce, yani uygulamadan önce dedi, eline bir tarafına çok az bir şekilde yağ uygula ki dedi. Hani alerjik reaksiyon da verebilir. Çünkü sonuçta acı biber bu dedi, yakıyor dedi. Ve yirmi yirmi beş dakika bunun acısına dayanacaksın dedi. Bunu sorunlu bölgeye sürdükten sonra streç filmle saracakmışsın. yirmi yirmi beş dakika bekletecekmişsin. Bekledikten sonra duru suyla yıkayacaksın, durulayacaksın yani. Herhangi bir sabun falan kullanma dedi bana. Şimdi yarım su bardağı ılık suyumuz var. Onu küçük bir tavamıza alıyorum ben. Ilık su kullan dedi ama. Bilmiyorum, ben ilk defa yapacağım da. Şebnem'i de aradım, telefonda duymadı ya.
Bir şeydir belki de.
Duymadı.
Yazmıyor mu tam tarifte?
Yazıyordu acaba haşla dedi ya. Acaba kaynar suda mı haşlayacağız, ılık su yazmış çünkü de.
He. Ilık suysa haşlama, haşla.
Ben
Sade ılık suya koyacaksın, kaynatmayacaksın o zaman ılık suysa.
kaynatmayacağız o zaman.
Yani ılık su diyorsa öyle olur.
Ben şu şekilde acı biber aldım. Bunlar altı buçuk lira tuttu, ucuz.
İsterse on tutsun. Eğer şey varsa.
Yararsa on tutsun diyor bak.
İsterse yirmi tutsun. Yani.
Bunları ben şöyle bölerek mi koyayım? Şöyle bölelim.
Bu ne yağı?
O da acı biber yağı. O da selülitli bölgeler için.
Hı. E ne o? İki tane.
O zeytinyağıyla yapılıyor. Evet. Zeytinyağıyla yapılıyor bu yalnız.
Hangisini şimdi yapıyorsun sen?
Ben aşağıdaki maskeyi yapıyorum.
Bu mu?
Evet.
Bu maskeni surata mı sürülecek?
Hayır, sorunlu bölgelere süreceksin.
Ha, sorunlu dediğin yara var, yaraya süreceğiz.
Hayır, selülitli bölgelere süreceksin. Sen ne?
Ha onu de.
Hayır, selülit maskesi diyorum.
So sorun, <laughs> sorunlu bölgeye diyor. Benim her yerim sorun.
O zaman seni komple kaplayalım.
<laughs> E onu diyorum, sadece selülit için mi? Ha olur ya, belki de kırışık içi olur mesela ben.
Evet, selülit ve... Hayır, kırışık, kırışık içinde varmış, onu bulamadıydım dedi.
Bundan sonra nerem düzlenecek benim? Ütüyü de bassam düzlenmez.
Düzlenecek, düzlenecek, düzleriz biz seni, düzleriz, düzleriz.
Düzen... <laughs> Annem!
Niye düzlenmeyeceğim? Yarım su bardağı dedi ama.
Annem tarifte ne yazıyorsa onu yapacağım.
Onu yazacağım, yapacağım.
Dur şey vereyim ben sana be.
Ne?
Tahta. Heh.
Acının şeyi çıkıyor ama kokusu.
Sen suyunu mu alacaksın onu?
Kaya tuzunu da ekleyip evet bu macun gibi olacak dedi, hafif dedi. Ondan sonra sorunlu bölgeye sürüp streçle sar. yirmi yirmi beş dakika bekle, sonra duru suyla
Süzeceksin o zaman sen onu, he?
süzeceğim. Hı hı. Şöyle biraz ezebildiğimi ezeceğim.
E ona öyle uğraşacağına keşke blenderdan ılık suda bekle. Dırr. Hiç bence biberi de şey yapma. Bence daha etkili olur.
Dur beklesin. Sonra kaya tuzunu da koyayım da olmazsa. Bir çay kaşığı da kaya tuzu dedi çünkü. Hı hı.
E hem haşla diyor.
İşte haşla diyor, onu diyorum ben.
Ilık ha, kaynat demiyor.
Kaynat demedi.
Suyun ılıdıktan sonra daha sıcak olacak.
Biz de ne yaptığımızı bilmiyoruz ki.
Hayır ama bak ne diyor? Yarım su bardağı suda biberleri haşla.
Evet. Hı hı.
Suyun ılındıktan az daha sıcak olacak. Ha.
Tamam. Haşla, kaynatmayacaksın. Ilık olacak diyor.
İşte şu, şu suda haşlanacak. Bu böyle biraz şey olacak yani yumuşayacak bunlar.
He. Ama kaynamış olmayacak yazıyor.
Kaynamış, kaynatmadım zaten. Ilık su koydum ben.
Biberleri içine at, haşlansın. Çatalla ez ve tuzu ekle, iyice karıştır. Sorunlu bölgeye sür. Eline...
Eldiven tak.
Ha, başka bir şey koymayacağım. Bunu mu süreceğim?
Bu kadar, evet. Onu diyoruz ya, bu kadar.
E ha, macun gibi olacak diyorsun ya.
İşte macun gibi nasıl olacak ona bakıyorum ben de zaten.
Kızım o macun gibi olur mu? Macun gibi olmasına imkan yok onun.
Olmaz.
Bunda eksik bir şey var.
Dur neyse biz bunu bir deneyelim, yapalım. Bir sürelim bir.
Streçle iyice yirmi beş otuz dakika beklet.
Ya tam macun gibi olmaz ya. Bu hani şey gibi olsa bile olmaz zaten.
Hayır olmaz. Haftada iki kere yap. Bir de streçle saracağız bunu.
Tabii canım streç.
Benim her yerimi sarı mumyalanayım ben.
Valla ben şu basen bölgelerimi yapacağım sadece.
Sen de selülit mi var basen bölgende?
Yo, incelmek için diyor bu. İncelti yağları ya.
Ya ha ben anlamadım. Bu anlatamadı bana. Bir incelmek için diyor, bir selülit için diyor.
Bunu hem inceltmek için de yapabilirsin, hem selülit için de yapabiliyorsun bunu.
Ha.
Evet. Dur.
Bu da başka.
Bu alternatif. Buna şey kaya tuzu yerine limon suyu da kullanabilirsin bunda dedi. Yani kaya tuzu yoksa kaya tuzunun yerine.
yirmi beş dakika mı bekleteceğiz?
Evet.
Haftada iki kere yapın diyor herhalde. İki kere dene. E hadi ben de yapayım. Streçlenelim bakalım. Ondan sonra ne olacak?
Biz şöyle bir bir ay yapalım. <clears throat> Bir ayın sonunda etkilerini biz size söyleyelim olmazsa.
Bende daha çabuk gösterir etkisini. Eğer tutarsa.
Ama tutarsa işte ne güzel. Keşke tutsa yani.
Yani bilmiyorum artık.
Ya tutarsa her yerime yaparım bundan sonra.
<laughs> Millet de diyecek ki bunun her yerim selülütlü.
Hayır canım, incelmek için diyorum ben canım.
Ha ince. Yeter inceldi.
Şöyle beline şöyle bir kavis versin.
Çoğu ne diyor ama arkadaşlar?
<laughs>
Belgin fazla kilo vermesin, çirkinleşiyor diyorlar.
Hayır işte bak kilo vermeden incelecek işte. Biberle incelelim hiç olmazsa kilo verme.
Aman ömrümü yedi benim bunlar.
Hangini? <laughs> Hayır.
<laughs> Kaç ömrüm var?
Ay ne kadar acıymış. Şu biraz beklesin etkisi.
Beklesin kızım, beklesin.
Dediğin gibi rondoda.
Çocuklar ne yapıyor ki?
Ondan şimdi puzzle yap. Hadi gel sen de bir puzzle yapalım mı? Annemin de gözlerinde görmez ya.
Aa yapamam ben puzzle mazlı. Koş gel git çocuğum oyna. Dini geri geri gidiyor. Dini no, nini nini, nini nini no, nini. Oh yesinler oğlumu. Bal kaymağımı yesinler.
Ya.
Oh sonunda kaldık mı basması. Oh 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 kocamanlığa yok.
Aferin. Toparla.
Oh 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 kaldık mı anneannem?
Kocamanlar yok, kaldık mı ben yok.
Anneannem. Nini no, ni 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 ni.
Anne yanlış döktüm valla.
Oh.
Yanlış yere döktüm.
Yesinler senin her yerini. Oh yesinler seni. Kim almış çocuğum? Ay. Ay. Ay.
Kıkıcak tuttu çocuğumu. Kim nerenmiş oğlumu? Kimin kıkılağını çağırdın sen çocuğum? Kimin kıkılağını çağırdın? İleri git, ileri Şaban.
Anneanne. Anneanne puzzle'ları yazıyorsun.
Annen, anneannem başladı ayağınla yapma.
Puzzle'ları öldürüyorsun.
Evet, benimkileri bozdu.
E hadi bakalım getir.
Bak biz şuraya.
Anneannene en zoru şunları verin.
He he.
En zor şurası.
Şu resmi bir getirin bakayım, bir göreyim.
Anneanne.
Şipşak he, anında yaparım ben.
Anneanne. Aynen. Anneanne.
Anneannem.
Sana bir şey söyleyeyim mi?
Söyle sen bana iki şey söyle.
Bak.
Heh.
Şuralarına, şu, şuralarını ablam yaptı. Şuradan fazla ben yaptım şuraya.
Bunu asın bari şeye, İsmail'in odasına.
Evet, bu çok güzel değil mi?
Bu çok güzel, evet. Tam İsmail'lik.
İsmail olsun çok güzel olur bu.
Ama çocuğum da böyle bembeyaz bahriyeli olur.
Ecrin'im bir tane çiçekli alalım da onu da senin şeyine yap, odana koyalım.
Çiçekli mi alalım kızıma, şey mi?
Puzzle alacağım internetten güzel bir tane.
Puzzle işte. Çiçekli mi olsun yoksa dur şöyle belki kızlı, güzel kızlı, onun sevdiği böyle şeyi var. Çizgi kahramanları değil mi?
Bakalım olmazsa kendisine gösterelim, internetten bulalım puzzle'ı, kendi seçsin.
Evet, kendin seç anneannem.
Olur mu Ecrin? Onu da yapalım.
Tamam.
Hadi ablanlar gelmeden bu puzzle'ı bitirelim biz.
Aynen.
Onlara sürpriz olsun.
Değil mi? Sürpriz yapalım.
Ablam.
Ama çok da bayılırlar sürprize.
Aynen.
Çok da bayılırlar <laughs> sürprize.
Anneanne buranın hepsini ben yaptım biliyor musun?
Aferin benim kızıma. Hadi bakalım.
Şuranın çoğunu da Feyzi ablamla yaptık burayı da.
Anneanne.
Şuranın her tarafını ben yaptım.
Aferin oğluma benim.
Zor bu, çok zor bu.
Bu zor ya. Tabii baksana incik cincik böyle bak.
Sen bir de diğerini görsen.
Bir tane daha mı var?
Bir tane daha var. <laughs> İki tane var.
Diğeri daha zor. Diğeri
Hiç.
E ne yapalım?
ablam.
Ya.
Evde hiç olmazsa sabah kalktıkları zaman ilk önce kalkıp dört beş tane puzzle bulup da öyle şey yapıyorlar. Telefona sarılmıyorlar hiç çok da.
Ha, o zaman bunu günde bir saat uğraşın bunu.
İyi o.
Ama bu ne ya?
Tabii canım uğraş.
Bana olacak böyle kocaman çiçek, tamam.
Ha, hemen tak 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 koy geçsin.
Tak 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 koy. Çocuğumun puzzle'ını yaptırın bana bak, anında yaparım. Bunu resminden puzzle'ını yaptırın bunu.
Aba bu.
Şş, şş.
Ay.
Oh çok tatlı baksana. Oh! Bak bak nasıl keyif alıyor da bak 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 bak. Oğlumun hoşuna gidiyor. Hoşuna. Anneannesi çok yaşa, iyi yaşa, sağlıklı yaşa.
İyi yaşa bebeğim. Güzel yaşa.
Hep beraber.
Ay ne olduğuna şaşırdı çocuk ya.
Ben de bir defa.
Hadi sen puzzle'ını yap. Oh öptü abisi.
Ah gözüme sokacaktı elini.
Ay. Ay. Oğlumun kafasını kazıyan mı? <laughs>
Evet, onun kafayı kazıyalım bu hafta.
Düşünüyorum ben de. Evet ya, gür çıksın en azından.
Anne saç yok ki kafayı üşümesini engellesin. Tüy hepsi.
Yani onu diyorum tüy. Ben bunun kafasını kazıyayım, ondan sonra her hafta şu kadar çıktı mı kazıyalım, sıklaşsın, çıktı mı kazıyalım.
Evet. Hele arkadaki açıklığı görmüyor musun ya? Bildiğin açıklık var arkada.
Aslanım. Evet. Hii, oğlum.
Hakan.
Oğluşunun oğluşu.
Hayır bak.
Şş, bakmıyor bana, taslara bakıyor.
Hmm.
Hakan.
Yarın gelecek mi gelmeyecek mi belli değil.
Berrin'in yarın bir hastane işi varmış. Belki akşamdan gelirim dedi. Belli olmaz ona.
Yani belki saat kaç ki?
Bir eve bir gideyim de dedi. Evden sonra eve gelecek.
Ha evden gelecek.
Evden gelecek direkt, işten gelmeyecek o.
Ha. Ee, iyi o zaman.
Teyze bir tane daha buldum.
Var ya her saat başı bir tane bulsak biz bitiririz bunu.
Ama kaybedersen ama böyle yaptık, yaptığınız zaman çerçeve asın yani.
Şu ikisini bulmuştum. Anne.
As.
Bir tane daha var, diğeri duruyor. Ebru almadıydı onu hala.
E tamam, onu da bak bizim odaya güzel olur.
Olabilir.
Onu çerçeveletelim de asalım bari.
Aslında var ya şey var. Bulabilirsem inci küpe, inci küpeli kızın şeyini bulacağım. Puzzle'ını, onu da koridora. Ya da bu odaya.
Ay çok güzel olur. Hayır o pembe koridora da olur. O pembe çok güzel, güllü bir şeydi o.
Evet.
Bak onu bir yapıştı. Vermem sabahlığımı sana.
Benle ilgilen diyor sana.
Şş, sabahlığımı ver.
Ha derin su benim sabahlığımı götürdü mü?
Götürdü Belgin aldı.
He, su.
Vermem sana sabahlığımı.
Götürsün.
Sabahlığımı vermem sana. Sen de mi ilgileniyorsun? Sen de böyle ilgilenirim.
Üşüyor çocuk.
Ellerini ısırırım senin. Oh çok tatlı eller. Eller çok tatlı eller. Eller çok tatlı senin.
Aba baba baba.
Denina, deririre, denina.
Gözlere bak. E artık akşamlar erken yatacaksın sen. Derin su gitti. Bire kadar hep derin su ilgileniyordu sende. Bak.
Evet.
Artık on buçuk on birde yatarsın sen artık.
Ne öyle birlere kadar nennen yaparım sana. Ee.
Vallahi geçen gün birde yattı.
O ne öyle? Dokuzda yatak. He?
Sus kız diyor sana.
Bana, sen bana, bacaklar yerim, bacaklar yerim, bacaklar, bacaklar yerim sıcaklar. Ay, ay. Ay şöyle.
Gideyim şu, şu biberlerimi gideyim rondodan geçeyim. Şimdi kafam hep onda benim.
Bence de geçir daha iyi olur.
Geçireyim, geçireceğim geçireceğim dediğin gibi rondodan geçireceğim.
Daha etkili olur hem.
Hı hı.
Suyunu bırak. Abo zehir zehir bu.
Ha, bunun kokusu bile adamı mahvetti.
Ay kokusu öldürdü ya. Git. Ey, bu sür...
Dur dur kapıyı aç.
Bu sürülür mü hiç?
Gel bakayım bir deneyeyim bir şey koydu.
Sen kendine de. <laughs> Bana diye deneyeyim diye. Sen kendine dene onu.
Hemen hemen makineyi açayım. Ay gözümü yaktı ya.
Ya bu acı biber ben ne bileyim. Vallahi yanlışlıkla. Vallahi çocuğum da yanar bir tarafımıza değdiririz de.
Öldürürüm siz getir koyma.
Hadi be git kendine sür.
Neyse süreceğim.
<laughs> Deli mi ne?
Yo yakmıyor. Sürdüm bak.
Öyle yapmaz o da kaşa göze ellersin. Bak orayı iyice yıka çocuğuma dokunursun. Vallahi çocuk fiyyak fiyyak öter.
Yapacağım dokunmam dikkat. Elimi şimdi yıkayacağım ya güzelce. Yo yakmadı ama acı hakikaten çok kötü acı bu. Gö- İnsan gözümü yaktı ya.
Çok kötü insanın genizini yaktı ilk etapta.
Hmm. Acaba şu şey tanelerini mi koyacağız? Dur bakayım da tanelerini süreyim.
O tanesi mi kaldı be kızım?
Evet acıyacak ama.
Vallahi denemekten insan ölmez, bir şey olmaz.
Onun suyu suyu.
Ben deneyeceğim. Denemek isteyen denesin ama ilk önce <laughs> benim gibi test edin. Alerjik reaksiyon verebilir. Herkese çünkü şey olmaz acı. Ciltte bazen ki kabartır, şişirir yani.
Yani tahriş eder.
Tahriş de edebilir ama ben yapacağım şimdi. Dur biraz sonra yapacağım. Anne gel kız sana da yapalım gel.
Hayır be.
Gel koluna bir süren gel.
Hayır koluma moluma sürme ben.
Gel şöyle bileğine süreceğim. Aa sen benim bileğimdekini gördün mü?
Ben tam şey yıkayamam. Çok... Aa.
Ne güzel değil mi?
Ya onu gördüm ben.
Annem görmüş bunu.
Hmm.
Harika olmuş.
Şey, e, şimdi çocuğa elleriz öyle yakmaz da kaşı gözü yakar.
Aa yapmadı yapmadı. Tabii canım kaşı gözü yapar.
Elini iyice yıka da eldivenle.
Hadi bunu yemeklere.
Streç var mı evde?
Var var streç var. Şimdi her yerimizi streçleyeceğiz. Ben yapacağım yani.
Ha manyak ya.
Niye, ne oldu? Bir şey olmaz ki ondan. Kötü bir şey değil ki bu. Şey yani kimyasal hiçbir şey yok bunun içinde yani.
Ya yok tabii ki kimyasal da korkuyorum.
Sadece acı biber, kaya tuzu.
Çok dikkat edeceğiz çocuklara.
Evet canım, çocuklara dikkat edeceğiz. O yüzden eldivenle sür diye yazmış ya.
İyi hadi bakalım yürü sürelim yürü.
Neyse hadi gel sürmeden önce videoyu kapatalım. Beraber mi süreceğiz? Hep beraber mi?
E, ne oldu? <coughs> Vallahi genizlerimi yaktı ha.
Vallahi gezdim çok kötü yaptı benim de.
Hmm, felaket yaktı.
Kokusu mahvetti insan ama neyse bir deneyelim artık, yapacak bir şey yok.
Evet.
Güzellik uğruna her şeyi yapıyoruz.
Hadi siz neyse de bana ne oluyor bilmem. Benim saçımı.
Attır.
<laughs>
Ben de saçlarımı kestirmeye baktım gelmiş birisi demiş saçlarını kestir diye takipçilerden biri uzadı iyice diye.
Benim de hafif şey ön şey yapıldı da ortalık karışık gidemem, önüne makas atıvereceğim kendim.
Benimkine kim makas atacak?
Atarım ben.
Ya anne ne atıyorsun ya, ben atarım diye.
<laughs> Vallahi güzel keserim.
Küt anne bu bir de öne doğru eğimli küt bu.
Ay bir güzel küt keserim sormayın.
Ha makası tutun küt vur gitsin.
<laughs> Bu gözlerle. <laughs>
Gel videoyu sonduralım bak.
Gel anneannesinin karabiberi.
Sonduralım.
Gel.
Gel çikolata.
İsmail neredesin paşam?
Ay dur çocuğu eziyor.
Ağladım. Gel kuzum. Gel anneanne.
Teyzem seni ezecektim ben. Bunu ellemek yok. Acı çok acı.
Geliyor mu? Aman ha siz ondan uzak olun.
Ben koklayabilir miyim? Kok, birazcık kokla bakayım.
İsmoş.
Kok.
Can yapma genizlerini yakacaksın çocuğun.
Açılır açılır gedizleri açılır. <laughs>
Gel anneanne. Şunun bir tane şeyine pişireceksin kıpkırmızı olur.
Ama ama bunun eti de kabarır bir de.
Ee, bu hassas çok.
Bunun havalı eti var çünkü.
Evet benim oğlum. Kaldır başını.
Evet arkadaşlar, bir günümüzün daha sonuna geldik. Umarım severek ve beğenerek izlediğiniz bir video olmuştur. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. Sağlıklı kalın, mutlu kalın, hoşça kalın.
Hoşça kalın.